Gaziantep'in İslahiye ilçesinde Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki depremlerin ardından yapımı tamamlanan 18 köy tipi kalıcı konutun anahtarları hak sahiplerine teslim edildi.
Kurban Bayramı'nda evimizde geçirdik. Evlatlarım gelir. Onlarla hep beraber mutlu mesut oluruz.
Evet, 6 Şubat depremlerinde maalesef İslahiye ilçemiz merkezinde ve kırsal mahallelerimizde çok ciddi konut stoğumuzda hasarlar meydana geldi. Bizim toplamda inşa etmemiz gereken konut sayısı 5509. Fakat ilçe merkezi ve köylerimizde inşa ettiğimiz konut sayısı bu rakamın bile şu anda üstünde. İlçe merkezimizdeki hak sahiplerimizin konutlarının tamamını yılbaşı itibariyle teslim ettik. Kırsal mahallelerimizde de aşama aşama teslim ediyoruz. Biz son 10 günde burası 8. kırsal mahallemiz oldu. Hemen yarın bir iki köyümüzü daha teslim edeceğiz. Bayramdan sonra da inşallah diğerleriyle adım adım tamamlayacağız.